Cumhurbaşkanı Erdoğan duyurdu, artık parayla maske satışı yasak. Eczane, market ve işporta tezgahlarından kaldırılan maskeleri artık devlet ücretsiz olarak PTT aracılığıyla dağıtacak.
Kolay gelsin efendim. Maske var mı? Yok.
İkinci bir emre kadar yeni maske satışı durdurulmuş vaziyette. Biz de satamıyoruz.
Kesinlikle parayla maske satışı yasaktır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bizzat açıkladı. Artık maskeler, eczaneler dahil hiçbir yerde parayla satılmayacak. Efendim maskeniz var bir tane.
Evet.
Yedeği var mı?
Yedeği yok maalesef.
Maskeniz yok. Almayı düşünüyor musunuz?
Evet, onun için gidiyordum ben de.
Maskesi olmayanlar eczanelere koştu ama elleri boş döndüler.
Ben markete gideceğim, maskem yok diyor. Bankadan para çekeceğim, maskem yok, giremiyorum, ne yapacağız diyor.
Efendim marketlerde de maske satışı vardı şimdi.
Şu an yok.
Pazar, market gibi yerlerde maskesiz dolaşmak, maskesiz alışveriş yapmak yasak. Eskiden marketlerde satış vardı, maske satışı vardı. Ama şimdi artık olmadığı için maskesiz gelen müşteriler içeriye alınmıyor.
Maskesi olmayan arkadaşları genelde elimizde olan varsa dağıtıyoruz.
Var mı beyefendi? Maskeniz var mı acaba?
Maskem var. Düşürdüm. Şimdi yeniden alacağım bir tane.
İçeride alışveriş yapmak yasak. Bilginiz olsun.
İlgin için teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Marketten hediye geldi size.
Teşekkür ederim.
En doğrusu bu.
Maskesiz olmaz.
Olmaz, evet.
Maskeler artık valilikler tarafından PTT aracılığıyla ücretsiz dağıtılıyor. Başvuru internet üzerinden yapılıyor.
Bunu kullanıp attınca ne yapacaksınız?
Yenisini talep edeceğiz, alacağız. PTT veriyormuş. Bugün başvuracağım.
Eve gelecek duyduğuma göre. Devletimizden Allah razı olsun.
Kimileri de maskesini kendi yaptı.
Kendim yaptım çünkü bunu hem ütüyle iyicene şey yapıyorum, ısıtıyorum ütüyü, kızdırıyorum, yıkıyorum. Yani iyi oluyor. <laughs>